Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size korku masalı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biz, biz bir gün köydeydik. Ben bizim köyde boş evler vardı. İşte ben, ben de, ben de merak ettim. Tamam arkadaşlar dedim, ben bu boş eve gideyim. Ne olacak ki? Ne olacak? Gitmez olsaydım. Gittim arkadaşlar. Zincir, zincirli bir tane kapı ama zinciri kırık. Eski püskü bir ev olduğu için. Sonra sonra tamam arkadaşlar. Aa, Kur'an yırtık. Artık girdi dedim, bu Kur'an'ı kim yırttı Allah'ım? Allah'ım sen yardım et dedim. Girdim içeri. Kapı kilitlendi. Oradan bir el uzandı. Böyle kanlı manlı el. Sonra ben de korktum işte. Dedim ki ya bana birisi şaka yapıyor hacı. Ya dedim sen kim lan? Sen kimsen kim? La adam çıktı amına altıma sıçtı. Bak çıktı, ben işte nereye kaçacak olduğumu bilemedim. Alçak evler ya. Atladım camdan, camlar da kırıktı. İşte ikinci gün şey şu aldım geldim, dedim ki lan çıkın lan çıkın dedim. Ya çıktılar iki kişi. İki kişi çıktılar. Artık ondan sonra ben şu tarafa kaçıyorum, diğer orada sıkıştırır. Ben şu tarafa kaçıyorum, orada sıkıştırır. Ha, koştum dümdüz bir tane odaya. Peşimden yavaşça geldiler. Orada da cam vardı şu kenarda. Oradan atladım. Tamam arkadaşlar. Sonra kaçabildim. Sonra arkadaşlar son şu arkadaşlar ha. Sonra arkadaşlar üçüncü gün üçüncü gün evi bastılar. Üçüncü gün. Ev basmışlar, tamam mı? On böyle üç kişi on böyle gezirler. Aa, ben abimi kaldırmaya çalışıyorum. Abim aramıyor. İşte ben aldım bir tane tüpü, vurdum bir tanesinin kapısına. Diğerleri de üstüme saldırıyor. Bismillah dedim, kayboldu. Arkadaşlar dördüncü gün bizim camı kırmışlar. Aldım çubuğu gittim, tamam mı? Üstüne bir koştum, kapı kilitlendi dedim lan çıkın lan ortaya. Yirmi tane ki yirmi ya da on beş kişi çıktılar yani saymadım ya, yirmi ya on beş ya yirmi ya on beş kişi çıktılar. İşte oğlum bir tanesinin kafasına çubuğu vurdum.
İbrahim bana şey açacak. Ehe.
İşte diğerleri sinirlendi. Sonra camdan atladı.
O şeyler dışarıda mı?
Sonra babam geldi dedi sen neredesin? Ben dedim ki ben şu boş ver dedim, merak ettim onun içini. O tamam dedi. Şimdi aha. Size görüşürüz ve bay bay.